Herkese selamlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Bugün zeytinliğimize gideceğiz. Yaprak gübresi atacağız. Bundan size bahsetmek istiyorum. Hemen videomuza geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi çiçek dönemine kadar yeni yeni somaklar da belli olmaya başladı. Çiçek dönemine kadar yapraktan besin takviyesi yapacaktık. Bu besin takviyesinde dikkat edeceğimiz şeyler NPK içermeli, yani azot, fosfor, potasyum içermeli. Aynı zamanda kombi, izelement kombilerinden olmalı. Bunun yanında eğer sıvı üre verebiliyorsak, yani filiz patlaması istiyorsak sıvı üre verebiliriz. Bunun yanında deniz yosunu, amino asit veyahut da solucan gübresi gibi ürünler verebiliriz. Bunlardan bahsedelim. Şimdi bu bizim NPK'mız. Bu NPK'da dikkat edeceğimiz şey fosforu yüksek olacak. Mesela bizim kullandığımız skala 10, 52, 10. Yani 10 azot, 52 fosfor, 10 da potasyum. Bundan biz tona 3 kilo uyguluyoruz. Bu şekilde, yani 100 litreye 300 gram şekilde. Burada da kombimiz var. Bu kombimiz Etta şelatlı. Glisin şelatlı olanlar var. Daha kaliteli olanlar var. Burada tabi bütçeniz seçiminizde etkili olacak. Ne kadar bütçeniz varsa iyisini tercih ederseniz o kadar iyi olur. Bu da Etta şelatlı bir kombi izelement. Yani içerisinde demir, çinko, mangan, bor. Şimdi soruluyor, bor çinko atalım deniliyor. Tamam da manganı nereye koyacağız? Demiri nereye koyacağız? Bunları da atmamız gerekiyor. Ağaçlarımızın bunlara da ihtiyacı var. O yüzden elinizde analiz sonucunuz yoksa kombi atmanız sizin için daha iyi olur. Çünkü kombinin içerisinde hepsinden yeterli miktarda var. Bunun yanında dediğim gibi sıvı üre, bundan geçen videomuzda da bahsetmiştik. Sıvı üre katacağız. Bundan da yine tona 2 kilo şeklinde uygulayacağız. Yine tona 5 kilo civarında elimizde bir solucan gübresi var. Bu da bir firmanın solucan gübresi. Bununla ilgili gözlemlerimizi de ileride paylaşacağız. Şu an bunu deneme aşamasındayız. Bunu da katacağız. Ve gübre işimiz bu şekilde çözülmüş olacak. Bunun yanında da şu an gözlemlediğimiz, dün gittik biraz attık. Akşam iftara yetiştik. Geciktik biraz. Yarım kaldı. Bir yarım gazetelik daha gideceğiz, yapacağız şu an. Bunun içerisinde de Malaton ve gamma-klotrin çift etken maddeli bir ilaç var. Bununla birlikte zeytin fidan tırtılı, zeytin pamuklu bitine karşı da şu an biz ilaçlamada yapmış olduk. İçerisine karıştırdık. Çünkü ciddi derecede pamuklu bit çoğalmış. Fidan tırtılı da çalışıyor. Kurtçuklarını gördük. Bu yüzden bundan katıyoruz. Bundan 50 cc pamuklu bite, 75 cc de fidan tırtılına çalışıyor. Biz fidan tırtılına göre dozu ayarladık. İkisini de halletmesi için. İçerisinde 800 gram litre malaton, 12.8 gram litrede gamma klotrin var. Bu etken maddeyi arattığınız zaman ilacın ismine ulaşabilirsiniz zaten. Bu şekilde karışımımızı yapacağız. Dediğim gibi bu tona 4 kilo atılıyor. Tona 1 kilo, eksiklik durumunda 2 kiloya kadar çıkabilirsiniz. İzelementi, kombiyi, izelementi. Bu da hem yapıştırıcı hem yayıcı yapıştırıcı görevi görüyor. Çünkü üre formaldehit var içinde. Aynı zamanda sıvı üre. Burada sıvı üremizi de katacağız. Bunu da tona 2 kilo katacağız. Solucan gübremiz tona 5 kilo olacak. Burada ilacımız da bu da 75 100 litreye 75, yani tona 750 gram şeklinde olacak. Şimdi karışımımızı yapalım. Sonra da biz ilaçlamamıza geçeriz zaten. Siz de bunu çiçek dönemine kadar 2 uygulama, 3 uygulama ne kadar yapabilirseniz içerisine gerekli durumlarda ilaçlamanızı da karıştırırsınız. Ama gübrelemenizi mutlaka yapmanız lazım. Güçlü çiçek tutumu için, güçlü meyve tutumu için, ağaçlarımızın stresini alabilmek için. Çünkü doğum süreci gibidir meyve tutum dönemi, çiçeklenme dönemi. Bu dönemde ağacımızı eksiksiz şekilde beslememiz lazım. Biliyorsunuz yaprak gübresinin temel amacı aslında köklerden alınır ama yaprak gübresinde şöyle bir şey var. Biraz daha ani etkili olur. Topraktan alamadığı özellikle fosfor gibi elementleri yapraktan verirsek ağaç burada sıkıntıya, strese girmeyecektir. Bu şekilde yaprak gübrelerimizi çiçek dönemine kadar devam edeceğiz. Zaten çiçeğin %10'u açtığında orada bir ince bir detay var. Aynı zamanda sitokin hormonu desteklemesi yapacağız ağaçlara. Zaten ona o zaman değineceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.